Kindi, Arap kökenli ilk filozof ve aynı zamanda İslam felsefesinin ilk temsilcilerinden biridir. İslam felsefesinin doğuşu ve gelişmesinde önemli bir rol oynamıştır. Onu önemli kılan, İslam düşüncesine yeni kavramlar ve çalışma yöntemleri getirmiş olmasıdır. Kindi, kelamdan felsefeye geçişte bir köprü görevi görmüştür. İlahi vahiylere akılcı yöntemlerle yaklaşmanın en büyük savunucularından biri olmuştur. Kelam, bazı kanıtlara dayanarak temel dini kuralları açıklayan, sistemleştiren ve savunan bir disiplindir. İslam inancının temellerini akla dayandırmayı ve açıklamaya çalışmayı amaçlar. Kindi, Güney Arabistan'daki Kinde kabilesine mensuptur. İslam dünyasındaki ilk büyük çeviri hareketlerinin öncülerindendi. Özellikle Yunanca bilimsel ve felsefi eserlerin İslam dünyasına kazandırılmasında önemli bir rol oynamıştır. Küfe, Basra ve Bağdat, Kindi'nin yaşadığı dönemde önemli bilim merkezleriydi. Eğitim hayatına dair kesin bilgiler elimizde olmasa da, filozofumuzun çocukluğunu Küfe'de, gençliğini ise Basra ve Bağdat'ta geçirdiği düşünülüyor. Kindi de dönemin geleneğine uygun olarak Kur'an eğitimini, temel dini bilgileri, dil ve edebiyat eğitimini Küfe ve Basra'da almıştır. Bu iki şehir o dönemde dil ve edebiyat alanında çok önemli merkezlerdi. Ayrıca Basra, dini düşünce ve bilimdeki etkisi, yeni teolojik akımlara ve tartışmalara ev sahipliği yapması bakımından İslam dünyasının önde gelen bilim merkezlerinden biriydi. Mutezile, Mürciye ve Kaderiye gibi önemli akımlar burada doğmuş, Nazzam, Vasıl Bati Ata, ünlü Hasan Basri ve Ebul Hasan el-Eşari gibi düşünürler fikirlerini burada yaymışlardır. Kelamın Mutezile mezhebi tarafından bağımsız bir bilim dalı olarak şekillendiği bu dönemde, tam da bu bölgede yaşamış olan Kindi'nin Basra'da bulunduğu sırada bu mezhebin Basra kolundan büyük ölçüde etkilendiği ve diyalektik alanındaki ilk eğitimini burada aldığı düşünülmektedir. Kindi'nin yetiştiği ortam olan Basra'nın önemini de unutmamak gerekir. Çünkü sekizinci yüzyılın ortalarından itibaren kültürel hayatın merkezi Irak şehirleriydi. Özellikle Basra'da birkaç nesil boyunca ortaya atılan fikirlerin çoğu daha sonra dünya çapında yaygınlaşmıştır. O dönemde komşu Cundişapur okulundan da etkilenen Basra'da edebiyat, dil bilimi gibi konularda çok güçlü bir entelektüel hayat vardı. Ayrıca Mutezile mezhebinin önde gelen isimleri de burada kelam ve felsefe alanında birçok konuyu tartışıyor, araştırıyordu.
Kindi bu zengin kültürel ortamda yetişti. Bilgelik Evi'nin kurucusu Halife Memun döneminde yaşamış ve o dönemde yaşamış büyük mütercimlerden Huneyn ve oğlu İshak ile aynı dönemde bulunmuştur. Çeviri hareketinin içinde yer alan Kindi, bu harekete katkıda bulunmuştur. Bir süre halifelerin sarayında kalan Kindi'nin sarayda ne sıfatla ve ne kadar kaldığı bilinmemektedir. Ancak daha sonraki yıllarda Halife Mütevekkil döneminde tekrar ehli sünnet anlayışına dönülünce saraydan uzaklaştırılmış ve kütüphanesi elinden alınıp bir süreliğine Basra'ya taşınmıştır. Kindi hayatının ilerleyen dönemlerinde yaşadığı yüzyılın hem fikri hem de siyasi hayatının merkezi olan Bağdat'a gitmiş, eğitimini orada tamamlamış, dini ve felsefi olgunluğuna orada ulaşmış ve hayatının sonuna kadar Bağdat'ta yaşamıştır. Kindi, bir düşünür ve filozof olmasının yanı sıra siyasi hayata da yakın bir isimdi. Bilgisini devlet yönetimine de yansıtmak isteyen Kindi, dönemin halifelerine yakın durmuş, halifeler de onun felsefi ve siyasi birikiminden ve tecrübesinden yararlanmak istemişlerdir. Kindi, Abbasi halifelerinden Memun, Mutasım ve Vasık'ın himayesini görmüş, çalışmalarında onların desteğini hep arkasında hissetmiştir. Bu üç halifenin de felsefi düşünceye olan ilgileri ve Mutezili düşüncenin yayılmasına verdikleri destek bilinmektedir. Özellikle Memun, Bağdat'ta Beytül Hikme adında bir bilim akademisi kurmuş, İslam dünyasının her tarafına, hatta Bizans'a kadar adamlar göndererek felsefi ve bilimsel kitapları Bağdat'a getirtmiştir. Çoğu Yunanca olan bu kitaplar daha çok Süryani mütercimler tarafından önce Süryanice'ye, sonra da Arapçaya çevrilmiştir. Kindi kısa sürede Memun'un takdirini kazanmış, onun sarayda düzenlediği dini, bilimsel, felsefi ve edebi toplantılara katılarak bu konulardaki yetkinliğini kanıtlamış ve Beytül Hikme'deki bilim insanları ve mütercimler arasında yerini almıştır. Bu üç halife Mutezile'yi devletin resmi mezhebi olarak kabul ederken, mütevekkil ehli sünnet yanlısı bir politika izlemiştir. Bu dönemde Kindi gözden düşmüş ve hayatının son yirmi yılını saraydan uzak, daha çok kendi içine dönük bir hayat sürerek geçirmiş, kendini çalışmalarına adamıştır. onuncu yüzyılda İbn el-Nedim tarafından hazırlanan bir kataloga göre Kindi yaklaşık iki yüz elli eser kaleme almıştır. Mantık, metafizik, astronomi, geometri, tıp, astroloji ve kelam başta olmak üzere hemen her konuda eser yazmıştır. Günümüze ulaşan eserleri arasında Felsefe Öğrenmeye Teşvik ve İlk Felsefe Üzerine adlı eserleri bulunmaktadır. İlk Felsefe Üzerine adlı eseri başyapıtı sayılabilir. Bu eser yeni Platoncu bir eserdir.
Aristoteles'in kategoriler ve dört neden teorisi gibi kavramları, Kindi'nin felsefesinin de temel taşları olarak görülür. Onun düşünceleri hem çeviri yoluyla gelen Yunan felsefesi öğretilerinden hem de kelam alanındaki Mutezile okulunun akılcı teolojik hareketinden etkilenmiştir. Mutezile'nin hemen hemen tüm öğretilerini benimsemiştir. Kindi de bu öğretiler için felsefi bir temel oluşturmaya çalışmıştır. Kindi'de çift hakikat öğretisiyle karşılaşırız. Bu şu anlama gelir: Mutezile'nin Tanrı'nın sıfatlardan bağımsız ve aşkın varlığı dogması, Kindi'yi Aristoteles'in hareket etmeyen, hareket ettirici olarak Tanrı anlayışıyla yeni Platoncu Tanrı anlayışını birleştiren mutlak ve aşkın varlık olarak Tanrı düşüncesine götürmüştür. Özetle Kindi'nin anlayışı şudur: felsefe ile din veya akılcı doğrular ile ilahi vahiy arasında bir çelişki yoktur. Aksine bunlar birbiriyle örtüşür. Ona göre İslami gerçekler filozofun yolunu aydınlatan ışıklardan başka bir şey değildir. Felsefe ve hakikat. Başyapıtı sayılan Fiil Felsefe El-Ula adlı eserinde Kindi, felsefeyi insan faaliyetlerinin en değerlisi ve en üstünü olarak tanımlar. Ona göre felsefenin görevi, insanın gücü yettiğince varlığın hakikatini bilmektir. Kindi, felsefenin uzun yılların birikiminin bir ürünü olduğunu söyler ve Yunan düşüncesinin mirasına sahip çıkılması gerektiğini anlatır. Felsefenin birikerek ilerlediğini savunur, eski filozoflardan övgüyle bahseder. Ona göre geçmişte söylenmiş olan doğrular bir araya getirilmeli ve korunmalıdır. Hakikatin kim tarafından söylendiğinin bir önemi yoktur. Filozofun görevi, hakikatin hangi kaynaktan geldiğine bakmadan ona minnettar olmak olmalıdır. Hakkaniyete uygun olarak bize büyük ölçüde fayda sağlayanların yanı sıra ufak tefek yararlarını gördüklerimizi de görmezden gelmemeliyiz. Bazı gerçekleri görememiş olsalar bile, bize aktardıkları düşüncelerle onlar bizim hem atalarımız hem de yol arkadaşlarımızdır. Onların eserleri bize ulaşamadıkları birçok bilgiye ulaşmamız için birer araç olmuştur. Özellikle şu nokta, bizim dilimizi konuşmayan bizden önceki büyük filozoflarla çok iyi bilinmektedir ki, ne bir kişi ne de bir toplum kendi çabasıyla gerçeğin tamamına ulaşabilmiştir. Çabaları sonucunda ya hiçbir şey elde edememişler ya da gerçekle karşılaştırıldığında çok az şey elde edebilmişlerdir. Ancak her birinin gerçeğe dair elde ettiği ufak bilgiler bir araya geldiğinde büyük bir değer oluşturmuştur. Öyleyse bize gerçeği büyük ölçüde getirenlerin yanı sıra onu az da olsa bize ulaştıranlara da minnettar olmalıyız. Çünkü onlar kendi düşüncelerine bizleri ortak ettiler ve sundukları mantık kurallarıyla gizli gerçeklere ulaşmanın yollarını kolaylaştırdılar. Onlar olmasaydı, bu kadar çok çalışsak bile doğru düşüncelerden hareketle bilinmeyene ulaşmamız mümkün olmazdı.
Kendilerini hakikate adamış insanların eski zamanlardan gelen gerçekleri kendi koşullarına ve geleneklerine uyarlamaları gerekir. Kindi'ye göre felsefenin gerçekleriyle peygamberlerin mesajları arasında içerik bakımından hiçbir fark yoktur. Her ikisi de, yani akılcı doğrular ve vahiy yoluyla bildirilen gerçekler, Tanrı'nın birliğinin ve egemenliğinin, erdemin ve genel olarak neyin peşinden koşup neden kaçınmamız gerektiği bilgisini verir. Metafizik. Hatırlarsanız eski Yunan'dan gelen bilim sınıflandırmasında teorik felsefe, fizik, matematik ve metafizikten oluşuyordu. Kendi Orta Çağ felsefesinin genel yaklaşımına ve yaratıcı yaratılan ilişkisine uygun olarak teorik felsefeyi fizik ve metafiziğe indirger. Aristoteles'in varlık bilimi olarak metafiziğinin kapsamını yine Orta Çağ felsefesinin yapısına uygun olarak epeyce daraltır. Varlık bilimi olarak metafiziği, Tanrı'nın değişmez ve ezeli varlığına dair bir araştırma biçimi olan ilahiyat olarak metafiziğe dönüştürür. Buradan hareketle Kindi'nin metafizik veya ilk felsefe tanımı, her gerçeğin sebebi olan ilk gerçeğin bilgisi şeklindedir. Metafizik veya ilk felsefenin konusu Tanrı'nın varlığıdır. Kindi'nin kullandığı kanıtlardan biri, evrendeki amaç ve düzene dayalı kanıt, diğeri ise kozmolojik kanıtın İslam ve felsefesindeki versiyonu olan hudus delilidir. Bu kanıtlardan ikincisi, yani evrenin zaman içinde bir başlangıcı olduğuna dair kanıt, Kindi'nin Aristoteles'ten ne kadar etkilenmiş olursa olsun, kesinlikle bir Aristotelesçi olmadığını göstermesi açısından önemlidir. Maddenin veya evrenin ezeli olduğu görüşüne, İslam inancına uygun olarak şiddetle karşı çıkar. Bu kanıt, milattan sonra altıncı yüzyılda özellikle Aristoteles ve Proklos tarafından geliştirilmiştir. Bu ezeli evren görüşüne karşı çıkan yeni Platoncu ve Aristotelesçi Hristiyan düşünür John Philoponus'un kullandığı argümana dayanan bu kanıta göre evren zorunlu olarak var olmuş, yaratılmıştır. Ancak kanıta göre her yaratılmışın bir yaratıcısı olması gerekir. Yaratılmış ve yaratıcı birbirine bağlıdır. Kindi burada evrenin bir bütün olarak yaratılmış olduğu veya yaratıcısı olan Tanrı tarafından var edildiği sonucuna varır. Kindi, El Felsefetül Ula adlı eserinin ikinci bölümünün sonunda evrenin sonradan yaratıldığını gösterir. Kindi'ye göre evrenin var olabilmesi için maddenin, hareketin ve zamanın aynı anda var olması gerekir. Evren sonlu olduğuna göre hareket ve zaman da sonludur. Kindi, bir olanı varlık ve bilgi sınırlarının ötesine yerleştirir. Gerçek bir olan hiçbir kategoriye girmez. O ne madde, ne cins, ne tür, ne şahıs, ne bölüm, ne özellik, ne de uzaydır.
Ne hareket, ne ruh, ne akıl, ne bütün, ne parça, ne de topluluktur. O başka bir şeye göre bir değildir, tam tersine mutlak birdir. Çokluğu kabul etmez. O, birleşik ve çok olmadığı gibi bahsettiğimiz bir türlerinden hiçbiri de değildir. Bir türlerine ait olan özellikler onda bulunmaz. Çünkü bahsettiğimiz bu şeyler ona yükleyebileceğimiz en basit özelliklerdir. Oysa ona yüklenen şeyler, özellikler daha fazla çokluk ifade eder. Öyleyse gerçeklerin ne maddesi, ne formu, ne niceliği, ne niteliği, ne de ilişkisi vardır. Diğer kategorilerin hiçbiriyle de nitelendirilemez. O hareket eden, değişen değildir. O, gerçek birliğin ötesinde hiçbir şeyle nitelendirilemez. Sadece o mutlak birdir, yani o birlikten başka bir şey değildir. Onun dışında kalan her şey çokluk olarak kabul edilir. Öyleyse birlik, gerçek birden farklıdır. Yukarıda anlattığımız gibi bütün varlıklardaki birlik bir özellik durumundadır. Gerçek bir, özünde bir olandır ki onda hiçbir yönden çokluk yoktur. Mutezile kelamcılarının tartıştığı bazı problemlere Kindi de eserlerinde yer vermiştir. Örneğin ilk felsefe başta olmak üzere birçok eserinde, örneğin Alemin Sonluluğu Üzerine ve Allah'ın Birliği ve Alemin Sonluluğu Üzerine adlı risalelerinde, evrenin ezeli olduğunu savunan dehrilere, yani ateistlere karşı evrenin yaratılmış ve sonlu olduğunu matematiksel ve akli delillerle kanıtlamaya çalışır. Evrenin varoluşu konusunda yaratılış fikrini kabul eden Kindi, İslam meşşai felsefesinin iki önemli ismi Farabi ve İbn Sina'dan farklı düşünmektedir. Onlar varoluşu daha çok feyz veya sudur öğretisiyle açıklamaya çalışırken, Kindi açıkça yaratılış teorisini savunmaktadır. Bazı araştırmacılar onun Tanımlar Üzerine adlı risalesine ilk neden ile başlayıp akıl, ruh ve madde kavramları ile devam etmesini, ki bunlar sudur öğretisinde varoluşu açıklayan ilk temel kavramlardır, feyz ve sudur öğretisini benimsediğine dair işaretler olarak kabul etseler de bu yeterli bir kanıt değildir. Kindi, yukarıda bahsettiğimiz risalelerinde yaratılış fikrinin güçlü bir savunucusu olarak görünmektedir. Ayrıca Kindi, İslam'ı savunmak amacıyla dönemin kelamcıları gibi diğer din ve kültürlere karşı reddiyeler yazmış, kaleme aldığı özel risalelerle dehrileri, Maniheizmi, Brahmanizmi ve Hristiyanlığı eleştirmiş, Tanrı'nın bütün fiillerinin adil olduğunu, bu konuda asla zulme yer olmadığını savunmuştur. Bazı araştırmacılar, Kindi'nin bu düşüncelerine ve Mutezile'ye resmi destek veren halifelerle yakın ilişkisine dayanarak onun Mutezili bir alim olduğunu söylemeye çalışmışlardır. Ancak sadece bazı problemler üzerinde durmuş olması onun Mutezili düşünceyi benimsediği anlamına gelmez. Bir Müslüman filozof olarak Kindi, dini bir motivasyonla İslam düşüncesini yabancı ve zararlı bulduğu akımlara karşı savunma ihtiyacı hissetmiş ve bunu felsefi bir yöntemle yapmıştır. Bunu gayet doğal karşılamak gerekir. Bu durum onun mutezili olarak nitelendirilmesi için yeterli bir sebep değildir.
Mutezile'ye resmi destek veren halifelerle yakın ilişkisini de aynı şekilde değerlendirmek gerekir. Bu halifeler sadece Mutezile'ye destek vermekle kalmamış, bilimsel ve felsefi her türlü çalışmanın da hamisi olmuşlardır. Kindi'nin de dini, bilimsel ve felsefi açıdan geniş entelektüel bir zihni yapısı vardı. Önyargılardan ve bağnazlıktan uzaktı. O, bir mezhebin dar kalıplarına sığmayacak kadar geniş düşünen bir insandı. Bahsettiğimiz halifeler de onun bu birikiminden yararlanmak istemişlerdir. Dolayısıyla bu ilişki onun mutezili olarak nitelendirilmesi için yeterli bir sebep değildir. Ayrıca mutezili düşünceyi benimseyip bu doğrultuda eserler vermiş ve bu düşünceyi savunmuş alimlerden hiçbiri Kindi'den mutezili bir düşünür olarak bahsetmez. İslam bilginleri, yaratıcı ile evren arasındaki karşıtlığı ifade etmek için genellikle hak ve halk kelimelerini kullanmışlardır. Bütün kısmi ve aracı sebepler nihai sebebe bağlanmış ve Tanrı her şeyin doğrudan sebebi olarak kabul edilmiştir. Nitekim Eşarilik ekolüne göre kozmik düzenin bütün katmanları ilahi iradede toplanmıştır. Prensip olarak yaratmayı halk veya ibda kavramıyla ifade eden İslam düşünürleri, yaratmanın nasıl gerçekleştiği konusunda iki gruba ayrılmışlardır. Birinci grup, yaratılanın her an yeniden yaratıldığı görüşünü savunan ekoldür. Nedenselliği kabul etmeyen bu ekole göre, varlık düzeni, durağanlığa izin vermeyen dinamik bir yaratılış sürecidir. Varlığın dinamik ve her an yenilenen yapısına halk-ı cedid denir. Buna göre evren, her an Allah tarafından yok edilip yeniden yaratılmaktadır. Allah tek yaratıcıdır. Onun dışında hiçbir şey gerçek anlamda fail değildir. Eşariler ve bütün kelamcılar bu görüştedir. Örneğin taş düşer çünkü Allah düşürür. Düşmesinin sebebi taşın özelliği veya herhangi bir dış kuvvetin etkisi değildir. Doğa kanunları gibi görünen şeyler, yani sebep-sonuç ilişkilerindeki düzenlilik bir alışkanlıktan ibarettir. İkinci grup ise yaratılanın sürekliliği görüşünü savunan ekoldür. Bu ekol, nedenselliğe yer vermekte ve her şeyin Tanrı'nın iradesiyle yoktan yaratıldığını kabul etmektedir. Kindi'yi bu ikinci gruba dahil edebiliriz. Bu ekolün en önemli özelliği yoktan yaratma ile beraber zamanın, hareketin ve maddenin de bir başlangıcı olduğunu kabul etmesidir. Ayrıca nedenselliğe verilen önemin yanı sıra Tanrı her şeyin asıl sebebi olarak kabul edilir. Yaratma kavramının karşılığı olarak ibda sözcüğünü kullanan Kindi, Tanrı'ya özgü olan bu fiili bir şeyi yoktan var etme diye tanımlamıştır. Bu tanım İslam inancıyla da örtüşmektedir. Çünkü İslam inancına göre Tanrı, Kur'an'da ifade edildiği gibi göklerin ve yerin yaratıcısıdır. Kindi, belirli bir zamanda yoktan varoluştan açıkça bahsediyor. Bu düşünce, ne Yunan felsefesindeki evrenin başlangıçsız olduğunu savunan görüşle, ne de akıllar teorisinde kullanılan yeni Platoncu sudur düşüncesiyle bağdaşabilir.
H. Corbin, Kindi'nin yoktan yaratma görüşünü kabul ettiğini, ancak birinci aklın ilahi iradenin eylemine bağlı olduğunu belirttikten sonra, yeni Platoncu görüşe uygun olarak onun da aşamalı bir sırayla diğer akılların ortaya çıkışını ve sudurunu kabul ettiğini söylemektedir. Benzer iddiaları Menti Watt'ta da bulmak mümkündür. Menti Watt'a göre Kindi'nin bu konudaki görüşü, çoğu İslam filozofunda olduğu gibi büyük ölçüde yeni Platoncu görüştür. Yeni Platoncu tanrı anlayışı, Kur'an'ın tek tanrıcılık anlayışına oldukça yakın görünmektedir. Ancak Kindi, yeni Platoncu görüşü olduğu gibi almayarak sudur teorisine bir de yoktan yaratma fikrini eklemiştir. Bizce H. Corbin ve Menti Watt'ın bu konudaki düşünceleri doğru değildir. Çünkü Kindi, Aristoteles'in Kategoriler kitabını düzeltmiş ve yorumlamış olmasına rağmen, ne sudur ne de sudur sonucunda oluşan akıllar ve göksel küreler hakkında bir şey söylememiştir. Onun metafizik felsefesi her şeyden önce İslam inancını temel alan bir felsefedir. İkinci olarak Kindi delilleriyle bu evrenin bir kerede yoktan, zamanın ve maddenin olmadığı bir anda, mutlak anlamda yaratıcı gücün eylemiyle yaratıldığını ifade etmektedir. Bu yaratıcı güç ise Tanrı'dır. Bu evrenin varlığı, devamlılığı ve bu devamlılığın süresi ilahi iradeye bağlıdır. Tanrı'nın iradesi, yaratma eyleminin durmasını isterse zamansız bir şekilde bu evren bir anda yok olur. Üçüncü olarak Kindi, risalelerinde ne Sudur'dan ne de Farabi'de olduğu gibi aşamalı bir şekilde ortaya çıkan akıllardan bahsetmemiştir. Sadece Kitabul Felsefetil Ula'da şu satırları görüyoruz. İlk gerçek birden gelen birlik feyzi, her algılanabilir nesneye ve onlara bağlı olanlara varlık vermiştir. O, kendi varlığından onlara sunduğunda her bir varlık var olmuştur. Bu ifadelere bakarak, Kindi'nin yeni Platoncu görüşe uygun olarak aşamalı bir sırayla akılların ortaya çıkışını ve sudurunu kabul ettiğini söylemek mümkün olmadığı gibi, Kindi'nin sudur teorisine yoktan yaratma fikrini eklediğini söylemek de mümkün değildir. Cümlede geçen feyz sözcüğünün bağlamına bakıldığında, bununla sudurun kastedilmediği rahatlıkla söylenebilir. Çünkü cümlenin devamında varlık vermekten bahsedilmektedir. Oysa varlık verme eylemi, beraberinde irade sıfatını gerektirir. Oysa sudur, bütün gerçekliğin tek ve ezeli ebedi olan yetkin ve aşkın bir varlıktan, Tanrı'nın herhangi bir eylemi olmaksızın, zorunlu olarak çıktığını öne süren metafizik bir öğretidir. Yuhanna Kumeyr'in şu ifadesi, bizim düşüncemizi doğrular niteliktedir. Kindi'ye göre evren, Tanrı'dan feyz ve aşamalı bir sırayla sudur yoluyla ortaya çıkmadığı gibi, nedensiz bir maddeden de yaratılmamıştır. Her şeyi yoktan yaratan Tanrı, bir şeyin olmasını istediğinde ona ol der, o da oluverir.
Evrenin devamlılığı da varlığı gibi ilahi iradenin kontrolündedir. Sonuç olarak Kindi'ye göre bazen yaratıklara mecazen olarak fail denir. Ancak gerçekte onlar sadece münfaildirler. Yani Allah'ın mutlak eyleminin etkisini alanlardır. Her şey Allah'ın iradesiyle var olur ve onun eseridir. Verilen bu bilgilere bakarak Kindi'nin bir filozof olmasına rağmen hem evrenin yoktan yaratılması hem de Tanrı-evren ilişkisi konularında Platon ve Aristoteles'ten farklı düşüncelere sahip olduğu söylenebilir. Örneğin Kindi, her şeyi yoktan yaratan Tanrı'nın dışında başka hiçbir şeyin ezeli varlığını kabul etmez. Oysa Platon, idealar teorisine göre sonsuz sayıda ezeli fikrin varlığını kabul eder. Platon'a göre Tanrı hiçbir şeyi yoktan yaratmaz. O sadece evrenin tüm unsurlarını oluşturan kaotik maddeyi usta bir sanatçı gibi şekillendirerek düzenli dünyaya varlık kazandırır. Halbuki Kindi, madde dahil her şeyin yoktan yaratıldığını kabul eder. Yine Platon'a göre her varlığın bir nedeni vardır. İdealar hem varlığın hem de oluşun nedenleridir. Duyusal şeyler bu idealardan pay almak suretiyle var olurlar. Oysa Kindi'ye göre her şeyin nedeni bir olan Tanrı'dır. Kindi ile Aristoteles arasındaki fark ise Tanrı kavramının sınırlarıyla ilgilidir. Aristoteles akla dayalı bir bakış açısıyla hareket eder. Örneğin, Aristoteles'e göre Tanrı yetkindir, bilgedir, diridir, hatta hayatın kendisidir, akıldır, üstün bir şekilde ahlaklıdır, değişmez, ezeli ve ebedidir. Ancak bu özelliklerin hepsi Tanrı'da edilgen durumdadır. Yani Tanrı bu sıfatlara sahip olmakla beraber evrendeki varlıklarla etkileşime giremez. Öyle ki kendi kendisini bilen Tanrı, evreni bilmez ve evren üzerindeki etkisi insanın eylemi gibi sahip olduğu bilginin bir sonucu değildir. O, amaca yönelik düzene aittir ve etkilerini sevgi ve arzu nesnesi olarak kendine doğru çekmek suretiyle meydana getirir. Bu neredeyse bir etki olarak bile adlandırılamayacak kadar zayıf bir etkidir. Çünkü bu, bir insanın farkında olmadan başka birisi üzerinde veya bir heykel veya bir tablonun disine bakan hayranı üzerinde yaratabileceği türden bir etkidir. Bu nedenle Aristoteles'in mutlak tanrısı bizim dünyamızı yaratan tanrı değildir. Hatta o, dünyadan ayrı bir varlık olduğunu bile bilmemekte, dolayısıyla orada bulunan varlıklara veya şeylere hiç aldırış etmemektedir. Kindi bu eksikliği yoktan yaratan, etkin, egemen olan Tanrı düşüncesiyle gidermektedir. Kindi'ye göre Tanrı ile evren arasındaki ilişki, Tanrı tarafından gerçekleştirilen gerçek anlamda yaratma, kapsamlı bir şekilde düzenleme ve sürekli yardım şeklindedir. Evren ise Tanrı'nın bu eylemine, yoktan var edişine karşı kendi sorumluluğunu yerine getirerek cevap vermektedir. Bu sorumluluk ise olayların yaratılış kanunlarına uygun bir şekilde gerçekleşmesidir.